Hayal et. Bir kafede tek başına oturan bir adam var. Diğer herkes deli gibi telefonlarında geziniyor, internetten tanımadığı insanlardan onay almaya çalışıyor. Çiftler selfie çekiyor. Gruplar dedikodu yapıyor. Yalnız olanlar ise sanki hayatları buna bağlıymış gibi flört uygulamalarında sağa sola kaydırıyor. Ama bu adam farklı. Kulaklarında felsefe üzerine bir sesli kitap dinliyor, diğer herkes TikTok'la zihnini uyuştururken. O başka. Yalnız değil. Umutsuz değil. Kimseden bir şey beklemiyor. Ve işte bu, dostum, o odadaki en tehlikeli kişi yapıyor onu. Peki neden? Neden kendiyle barışık olan, sürekli dışarıdan onay aramayan, düşünceleriyle baş başa kalabilen bir adam toplumu bu kadar korkutuyor? Bu düşünceyi bir kenara not et. Çünkü yalnızlıkla ilgili bakış açını sonsuza dek değiştirecek bir yolculuğa çıkmak üzereyiz. Toplumun sana yalnızlık hakkında söylediği yalanla başlayalım. Kimsenin itiraf etmek istemediği acı bir gerçek var. Tüm sosyal yapı senin ihtiyaçlı olman üzerine kurulu. Bir düşün. Her reklam, her sosyal medya platformu, her flört uygulaması, her kişisel gelişim gurusu hepsi tek bir temel varsayım üzerinden işliyor. Sen, başkaları olmadan eksiksin. Ruh eşini bul. Arkadaşlarınla bağ kur. Ağını genişlet. Topluluk olmadan mutlu olamazsın. Ama ya tüm bunlar koca bir yalandansa? Ya kafede tek başına oturan, kendiyle vakit geçirmekten memnun olan o adam, toplum düzeni için öyle bir tehdit oluşturuyorsa ki, onu hep birlikte yalnız, asosyal ya da garip olarak etiketleme konusunda anlaşmışsak. Şunu öğrendim. Toplum, yalnız kalamayan adamdan korkmaz. Toplum, kimseyle birlikte olmaya ihtiyaç duymayan adamdan korkar. Ve felsefe zırhın olduğunda seni kimse kolay kolay sarsamaz. Bu tehlikeli gerçeği yüzyıllar arayla anlamış iki adamdan bahsetmeme izin ver: Friedrich Nietzsche ve Marcus Aurelius. Marcus Aurelius, antik dünyanın en güçlü adamıydı. Ama özel günlüğüne şöyle yazmıştı: tüm zalimlik zayıflıktan doğar. Herkese her şeyi yaptırabilecek, lejyonları emri altına alabilecek güce sahipti. Yine de akşamlarını yalnız geçiriyor, kendine yazıyor, her şeyi sorguluyordu. Öte yandan aklını yitirmiş bir filozof olan Nietzsche. Ama fikirleri imparatorluklardan daha uzun yaşayan o adam şöyle demişti. Birey her zaman kabile tarafından yutulmamak için savaşmak zorunda kalmıştır. İkisi de toplumun gizli tutmak için can attığı bir gerçeği keşfetmişti. Kendi düşünceleriyle baş başa kalabilen kişi, kendi başına düşünebilen kişidir. Ve kendi başına düşünebilmek, İşte bu son derece tehlikelidir. Tehlikeli, yalnızın psikolojisi. Şimdi gel, yalnızlığı sosyal onaya tercih eden birinin zihninde neler olup bittiğini açık açık konuşalım. Birinci onay bağımlılığından kurtulmuşlardır. Herkes bir şeyler paylaşıp beğeni peşinde koşarken, dopamin için yorumlar kovalarken, bu kişi çok daha güçlü bir şey bulmuştur. Dışarıdan gelen onaya dayanmayan bir öz saygı. İkinci rahatsızlıkla baş başa kalmayı öğrenmişlerdir. Çoğu insan beş dakika bile kendi düşünceleriyle kalamaz. Hemen telefona sarılır. Neden mi? Çünkü sessizlik gerçekte kim olduğunu gösterir insana. Ve çoğu insan o gerçekle yüzleşmek istemez. Ama tehlikeli yalnız kendi karanlık tarafıyla dost olmuştur. Gece üçte kendiyle konuşmuş, korkularıyla, güvensizlikleriyle, başarısızlıklarıyla yüzleşmiş ve daha da güçlenerek çıkmıştır o konuşmalardan. Üçüncü, manipüle edilemezler. İşte en kritik nokta bu. Başkalarının onayına ihtiyaç duymadığın zaman reddedilme tehdidiyle kontrol edilemezsin. Popülerlik satın alamaz seni. Sosyal baskı seni susturamaz. Marcus Aurelius'un yöntemi. Yalnızlıkla gelen güç. Marcus Aurelius'un her akşam yaptığı bir pratik vardı. Bugünün insanına tuhaf gelebilir. Gününü değerlendirir, düşüncelerini yazar ve arzular disiplini adını verdiği bir uygulamayla kendini sorgulardı. Bugün neyi istedim? Ama aslında ihtiyacım yoktu. Kontrolüm dışında olup neden korktum? Onay aramak uğruna hangi değerimden ödün verdim? Bu, basit bir günlük tutma değildi. Bu bir zihinsel antrenmandı. Psikolojik kas inşa ediyordu. Marcus çok derin bir gerçeği anlamıştı. Kendini derinlemesine tanıyan biri, başkalarının oynadığı sığ oyunlara kanmaz. Düşüncelerini sorgulamış, motivasyonlarını incelemiş, kendi gölgesiyle yüzleşmiş bir insan için başkalarının fikirleri etkisiz hale gelir. Manipülasyon çabaları şeffaflaşır. Sosyal oyunlar sıkıcı gelir. Çünkü artık özgürsündür. Ve özgür bir insan her zaman tehlikelidir. Nietzsche'nin meselesi kendi değerlerini yaratmak. Nietzsche bu fikri daha da ileri taşıdı. Şöyle dedi: Gerçekten tehlikeli insan, değerlerini toplumdan miras almak yerine kendi yaratan kişidir. Çoğu insan aslında hiç kendi seçmediği bir ahlak anlayışıyla dolaşıyor. Neye inandıklarını bilmiyorlar. Çünkü aileleri böyle inandı, arkadaşları böyle inanıyor, kültürleri bunu dikte ediyor. Başkasının hayatını yaşıyorlar. Ama yalnız zaman geçiren kişi rahatsız edici sorular sormaya başlar. Neden buna inanıyorum? Bu inançtan kim fayda sağlıyor? Her şeye sıfırdan başlasaydım neye inanırdım?
İşte burada işler tehlikeli hale gelir. Çünkü bir kez kendi başına düşünmeye başladığında artık tahmin edilebilir olmaktan çıkarsın. Kontrol edilemez olursun. Sana ne alman, neye oy vermen, nasıl yaşaman gerektiği söylenemez. Artık iyi bir tüketici değilsindir. Modern salgın, yalnızlık ve tek başınalık arasındaki fark. Şimdi, yalnızlık ve tek başına olabilmek arasındaki farkı tüm açıklığıyla ortaya koymamız gerekiyor. Yalnızlık bir eksiklik halidir. İçinde bir şeylerin eksik olduğunu hissetmektir. Tamam olmadığını, içindeki boşluğu doldurması için başkalarına ihtiyaç duyduğunu düşünmektir. Tek başınalık ise bir bütünlük halidir. Kendi başına da tam olabilmektir. Kendi kendinle vakit geçirmekten keyif almak, sessizlikte huzur bulabilmektir. Toplum bu iki hali birbirine karıştırmıştır. Çünkü bu karışıklık onun işine gelir. Yalnız hisseden kişi bir tüketicidir. Kendini daha iyi hissetmek için ürünler satın alır. Satın aldıklarıyla onay arar. Dikkati dağınıktır ve uyumludur. Ama yalnız kalmaktan hoşlanan kişi hiçbir şey satın almaz. Onay peşinde koşmaz. Dikkati dağılmaz. Düşünür ve düşünen insanlar düşüncesiz itaate dayalı sistemler için tehlikelidir. Tehlikeli yalnızlığın dört temel direği. Marcus Aurelius ve Nietzsche üzerine yaptığım incelemelerden sonra yalnızlığı tehlikeli kılan dört temel ilkeyi belirledim. Birincisi, radikal kendine dürüstlüktür. Tehlikeli yalnız, kendi motivasyonları, korkuları ve arzuları konusunda kendine karşı dürüst olmayı öğrenmiştir. Kendini iyi hissetmek için yalan söylemez. Gerçekle yüzleşir. Bu onu tehlikeli yapar. Çünkü başkalarının yalanlarını fark edebilir. Manipülasyonu görebilir. Güzel sözlere ya da toplumsal oyunlara kanmaz. İkincisi, değer bağımsızlığıdır. Kendi ahlaki anlayışını sosyal baskı ya da gelenekler yerine akıl ve deneyim yoluyla oluşturmuştur. Bu ahlaksız oldukları anlamına gelmez. Aksine çoğu zaman ortalama bir insandan daha ahlaklıdırlar. Ama onların ahlak anlayışı dışsal bir otoriteden değil, içlerinden gelir. Bu da onları tehlikeli kılar çünkü utançla ya da suçluluk duygusuyla kontrol edilemezler. Başkalarının ne düşündüğünden bağımsız olarak doğru olduğuna inandıkları şeyi yaparlar. Duygusal olarak kendine yetebilme. Duygusal olarak iyi hissetmek için başkalarına bağımlı değillerdir. Kendi duygularını düzenlemeyi öğrenmişlerdir, iç huzuru bulmayı, güçlerini kendi içlerinden almayı başarmışlardır. Bu da onları tehlikeli yapar çünkü duygusal olarak manipüle edilemezler. Onayınıza, sevginize ya da kabulünüze ihtiyaç duymazlar. Kendilerini iyi hissetmek için başka birine ihtiyaçları yoktur. Zihinsel cesaret.
Başkalarının düşünmeye cesaret edemediği düşünceleri düşünmeye hazırdırlar. Herkesin sorgusuz kabul ettiği inançları sorgularlar. Kanıt nereye götürürse gitsin oraya gitmeye istek duyarlar. Rahatsız edici bile olsa. Bu da onları tehlikeli kılar çünkü sosyal baskıyla susturulamazlar. Toplumun hoşuna gitmeyen gerçekleri bile dile getirmekten çekinmezler. Tehlikeli olmanın bedeli ama bu yolun kolay olduğunu söylemeyelim. Bu tür bir bağımsızlığın bir bedeli vardır. İnsanlar sizi yanlış anlayacaktır. Sizi asosyal, kibirli ya da garip olarak etiketleyeceklerdir. Yalnız kalmayı tercih etmenizi hastalık gibi göstermeye çalışacaklardır. Bazen kendinizi izole hissedeceksiniz, yalnız değil, izole. İkisi arasında fark vardır. Çoğu insanın farklı bir bilinç düzeyinde yaşadığını fark edeceksiniz ve bu zaman zaman yalnızlık gibi gelebilir. Bazı ilişkilerinizi kaybedeceksiniz. Sizin ihtiyaçlı olmanızdan fayda sağlayan insanlar bağımsızlığınızdan rahatsız olacak. Bazı arkadaşlar sessizce uzaklaşacak. Bazı aile üyeleri sizin gelişiminiz karşısında kendilerini huzursuz hissedecek. Toplum size sürekli uyum sağlamanız yönünde baskı yapacak. Daha sosyal, daha normal, daha herkes gibi olmanız yönünde hem açık hem de örtük baskılara maruz kalacaksınız. Ama mesele şu, uyum sağlamanın bedeli çok daha ağırdır. Uyumun bedeli ruhundur. Toplum, kendine yetebilenlerden neden korkar? Peki bu neden insanları bu kadar tehdit eder? Şimdi bu sorunun arkasındaki nedenlere bakalım. Ekonomik nedenler. Tüm ekonomi, insanların ihtiyaç duymadığı şeyleri, hoşlanmadıkları insanları etkilemek için satın almaları üzerine kuruludur. Kendinden memnun olan bir insan çok fazla şey satın almaz. İyi bir tüketici değildir. Sosyal nedenler. Toplumsal hiyerarşiler, insanların statüye önem vermesine dayanır. Statüyü umursamıyorsan onunla kontrol edilemezsin. Öngörülemez hale gelirsin. Siyasi nedenler. Demokratik sistemler kamuoyuyla yönlendirilebilen insanlara dayanır. Eğer kendi başına düşünüyorsan politik olarak manipüle edilmen zorlaşır. Psikolojik nedenler. Senin bağımsızlığın başkalarının bağımlılığını yüzlerine vurur. Senin memnuniyetin onların memnuniyetsizliğini açığa çıkarır. Senin özgürlüğün onların içinde yaşadığı kafesi daha görünür kılar. Modern Stoacı. Kadim bilgeliği hayata geçirmek. Peki, en iyi anlamda nasıl tehlikeli biri olursun? Seni yalnızlaştırmayan ama özgürleştiren türden bir yalnızlığı nasıl geliştirirsin? Küçük dozlarla başla. Kendinle baş başa, dikkat dağıtıcılar olmadan zaman geçirmeye başla. Telefon yok, müzik yok, podcast yok. Sadece sen ve düşüncelerin.
Günde on dakikayla başla, zamanla artır. Akşam değerlendirmesini uygula. Marcus Aurelius gibi her akşam gününü gözden geçir. Bugün neyi iyi yaptın? Neyi daha iyi yapabilirdin? Kendin hakkında ne öğrendin? İnançlarını sorgula. Nietzsche gibi neye neden inandığını düzenli olarak gözden geçir. Sırf popüler ya da geleneksel diye bir fikri kabul etme. Kendi başına düşün. Kendi ahlaki pusulanı geliştir. Ne tür bir insan olmak istediğine kendin karar ver. Mantık ve deneyimle şekillenen bir değer sistemi oluştur. Sosyal baskılarla değil, kendi kendine vakit geçirmekten keyif almayı öğren. Yalnızken gerçekten keyif aldığın aktiviteleri keşfet. Okumak, yürümek, düşünmek, üretmek. Zengin bir iç dünya inşa et. Onay aramayı bırak. Bu en zor olanı. Başkalarının onayını aramayı bırak. Beğeniler, yorumlar, sosyal statü, bunlara değer vermekten vazgeç. Değerini kendi içinde bul. Tehlikeli yalnızlığın paradoksu ironik ama güzel bir gerçek var. Başkalarına ihtiyaç duymayan insan en çok çekici olan insandır. Kendi başına tam olduğunda, ihtiyaçlı ya da çaresiz olmadığında, gücünü ve huzurunu kendi içinde bulduğunda bu manyetik bir enerjidir. İnsanlar bu tür bir enerjiye çekilir. Ama işin püf noktası şu, bunu başkalarını çekmek için yapmıyorsun. Bunu doğru yaşam biçimi olduğu için yapıyorsun. Çekicilik sadece bir yan üründür. Asla asıl amaç değildir. İlişkiler güçlenir. Bir ilişkiyi ihtiyaçtan değil, istemekten dolayı seçtiğinde o ilişki daha sağlıklı hale gelir. Dostluklar derinleşir. Sırf yalnız kalmamak için değil, gerçekten birlikte olmaktan keyif aldığın için bir arkadaşla vakit geçirdiğinde o dostluk daha gerçek olur. İş daha tatmin edici hale gelir. Patronun ya da iş arkadaşlarının onayına muhtaç olmadığında işi sırf iyi bir iş çıkarmak için yaparsın. Hayat daha anlamlı hale gelir. Sürekli dışsal onay peşinde koşmadığında gerçekten senin için önemli olan şeylere odaklanabilirsin. Tehlikeli bir yaşam tarzına davet. O halde sana meydan okuyorum. Tehlikeli biri ol. Ama başkalarına zarar verecek türden bir tehlike değil. Kontrol edilemeyen türden bir tehlike. Kendi başına düşünebilen biri ol. Kendi içinde tamam biri ol. Kendi değerlerine, kendi ahlakına, kendi gücüne sahip biri ol. Çünkü böyle insanlar dünyayı sessizce değiştirir. Dünya, satın alınamayan, manipüle edilemeyen, susturulamayan daha fazla insana ihtiyaç duyuyor. Dünya, kendini olduğu gibi kabul eden, sürekli onaylanmaya ihtiyaç duymayan, düşünceleriyle baş başa kalabilen insanlara ihtiyaç duyuyor. Dünya, tehlikeli olabilen insanlara ihtiyaç duyuyor. Eğer bu sözler senin de göğsüne bir yumruk gibi oturduysa, tıpkı ilk duyduğumda bana yaptığı gibi senden bir ricam var.
Bunu duymaya ihtiyacı olan biriyle paylaş. Kimin olduğunu sen zaten biliyorsun. Çünkü algoritmanın bu tür içeriklerin önemli olduğunu anlaması gerekiyor. Yorumlara bir şey yaz. Kendin seçmediğin ama yıllardır taşıdığın bir inanç nedir? Kendine saygı geliştirmek yerine onay aradığın bir alan hangisi? Ve unutma, herkesin uyum sağlamak için çırpındığı bir dünyada en radikal eylem tek başına ayakta kalmayı öğrenmektir. Tehlikeli kalın, dostlarım.